Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşşut ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir. Yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar başka, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taunada zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca geçip karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afet o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülke harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inper siperin. Sönüyor göğsünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş bir tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Asım'ın nesli diyordun ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse pakanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin etvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Sen ki ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramadın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana akuşunu açmış duruyor peygamber.
Duysun bizim bu gökdeniz, parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın, parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar bu yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Görüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var, yerde gökteyiz ve şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın, parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın.